Ben size içecek bir şeyler hazırlayayım. Yatak odası ne tarafta? Fıtır fıtır. Yukarıda. İyi, ben oradayım. Tamam. Şimdi benim bazı doktor problemlerim olduğu için bir süre ara verdim ben. Ne oluyor ya? Bugün yasak yok ha. Birbirimizin olacağız. Tabii tabii olalım ya. Olalım vallahi. Olur hanımefendi niye olmaz? Aa, hanımefendi yok artık Ahmet. Şu andan itibaren bana kısrağım diyeceksin. Kısrağım. Boynumu öp. Öpeyim ne olacak? Ha. Dur dur. Önce elimi tut. Oh, Kısrağım ne bak çok. Kısrağım. Kişne. He? Kişne. <laughs> ya. ya. Aha hanımefendiciğim ne yaptınız ya? Ne yaptınız bana kısrağım? De. Ne yaptınız kısrağım ya? Al bunu yırt. Aha. Yırt. <laughs> Şimdi dik. Af ah, buyur. Dik onu Ahmet. Dik o gömleği. Ama ben anlamam ki dikişten. Sen dikene kadar burada bekleyeceğim. Git gömleği dik getir. Sonra da kafana geçir. İşte ondan sonra birbirimizin olacağız. Hemen gittirip geliyorum. Ahmet kalkmış, gayle benzemişin. <Bailey> Salih abi. Çok zor durumdayım. Annen evde mi? Müsait mi? Annem var. Ne biçim soru öyle? Hiç gidik iş var mı abi sende ne olursun? Gözünün çapağını yiyeyim ya. Yok. Oğlum kimi yıktın lan üstüne başını? O ne? Gömlek. Ver bakayım. Ha. Kadın gömleği lan bu. Ama içinde kadın yok. Kadın nerede? Sen mi giyiyorsun bunu? Ben niye giyeyim abi ya? <laughs> kadın giymiş hakikaten. Hayır hadi yırttın. Neyi yırttın abi sen benim... <laughs> Ben otuz yaşlarda. Bir 78 sekiz boylarında. Ha, i̇nterland'ında kayısı kokusu var. Demek ki Malatyalı. Ha, çok kaliteli. Çok güzel. Süt. Türk. Sen niye ağlıyorsun lan? Ağlamıyorum Salih abi. Kadın sağ tarafıma vurdu. Sol gözümden yaş akıyor. Kurban olduğum. Ne olursun yardım et. Çok zor durumdayım Salih abi. Vay kardeşim benim ya. He, Doktor Kimball da geliyor. Kaça. Ferideciğim ne haber ya? Ne yapıyorsun? Ne işin var burada? Hayırdır? Ahmetciğim ben şu yırtık kadın gömleğini bir alabilir miyim? Ya bir dur Sal abi ya. Hayırdır? Oğlum arıyorum seni kaç gündür. Açmıyorsun telefonlarını. Merak ettim. Bir şey oldu sandım. Bu ne hal? Ee, önemli bir şey yok ya işte deneyler, elektrik, kısraklar aynı şeyler yani. E. Hayırdır sen ne yapıyorsun burada? Ya senin şu amca var ya Ahmet. Hı, e? Bolibon'la intihar etmeye çalıştı yine. O ne, ne lan? Diyabeti varmış. Eşi de hastanede şimdi. Evet. Bana bak, şey, bunlar ne kadar hastanede kalacaklar, ne kadar tutalım? Ha sen onun için geldin buraya. Ya ben de sandım ki. Ahmet, dikemedin mi hala bir gömleği? Dikeceğim. Sırt lan. Ya Sarı abi dur bir ya. Veri de açıklayabilirim kurban oldu. Şimdi anladım senin niye telefonlara çıkmadığını. Söylesene oğlum ya. Kızmadın mı ya? Yo niye kızayım? Hatta sevindim bile. Ben de diyordum Ahmet'in yanında niye bir yeri ha, Öyle mi? O zaman ben bir yukarı çıkayım ya. Ha? Müsait bir zamanda görüşürüz artık. Hadi. Görüşürüz görüşürüz sen bak keyfine canım benim. Ee, yalnız Ahmet. Ee, bu gece de bunlar hastanede kalsın ama ara beni tamam mı? Tabi tabi. Ben bir yukarı çıkıyorum ha. Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Hadi hadi. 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 Geliyorum kızram. İnneni, ipliğini hazırla. Geliyorum.